Anneciğim, senden bir şey rica edeceğim.
Hı. Ah.
Tuz değil de aslında.
Ne?
Kimle arkadaşlık edersen et, bizi ilgilendirmez. Yani artık Genco'yla mı çıkarsın, Sancho Pancho'yla mı inersin, ne yaparsan yap.
Sağ ol be. Allah razı olsun.
Ama mümkünse o adam eve fazla girmesin. Yani yanlış anlama, tanımıyoruz.
Nasıl tanımıyoruz? Tanıyoruz. Yanlış yere park edilen arabalara çok kızıyor. Kung fu biliyor ve çok iyi bir insan.
Anneciğim dalga geçme. Bu evde 3 tane genç kız kalıyor. Dikkatli olmamız lazım.
Ha? Sen de başımıza müdür hanım kesildin be. Ne varmış üç kız yaşıyorsa?
Yeter be! 3 değil, 4 tane kız yaşıyor bu evde. Tamam, genç olmayabilirim ama ben de kızım. Olgun bir kızım. Her seferinde beni taca çıkarmaya utanmıyor musunuz?
Eyvah, yine başlıyoruz.
Başlamıyorum be, korkma. Bir son dakika gelişmesi oldu, onu haber vermek istedim.
Ben biliyorum. Jülide teyzem Beşer abiyle evleniyor. İlahi ay ben. Bak bu çok iyiydi gerçekten.
Bayağı komikmiş.
Senin haberin neymiş?
İlahi ay ben doğru söylüyor. Beşer'le evleniyoruz biz. Lan! Şaka maka yapmıyorum ben, doğruyu söylüyorum.
Aman Allah'ım.
İnanmıyorum.
Ay kalbim sıkışıyor.
Benim de.
Kızım, sen üşüttün mü kafayı? Bunun zavallı kocasının zavallı yamağıyla mı evleneceksin?
Ne yapayım anne? Daha zavallısını bulamadım. Neyse hazırlıklı olun, her an istemeye gelebilirler beni. Geldiler. Çiçek, çikolata ve nene üçlüsü nerede? Gir beşoş.
Herkes çok iyi. Merak etme. De teknik bir sorun var galiba Jülide.
O ne demek lan? Nasıl bir şey yani?
Yani nenem diyor ki eğer çok istiyorsa gelsin istesin diyor kendisi.
Ne istiyormuşum ben?
Beni yani. Tek koşulu buymuş kadıncağızın zavallı.
Sen beni öldürmeye mi çalışıyorsun? Keri!
Yok tam tersi, sen şu an beni öldürüyorsun.
Ne oluyor sabah sabah ya böyle gülmeler falan? Hayırdır?
Vallahi babacığım anlatsak düşer bayılırsın.
Anlat biz de gülelim be kardeşim.
Bak şimdi şunlar var ya.
Baba! Ne yapıyorsun lan babama katil?
Değer miydi lan, değer miydi?
Bir dakika, bir dakika canım, şu atışımı yapayım önce.
Bak hala ateş diyor, içeride bir yiğit yatıyor amica ya.
Ne diyorsun sen be? Önce şu atışımı tamamlayayım. Çekilin, çekil.
Küstaha bak ya. Çık insanlıktan Beşer abi.
Yok ya, sen niye çıkmıyorsun insanlıktan?
Bak ben şu atışı bir kaçırayım, ikinizi de insanlıktan çıkaracağım, görürsünüz.
Ya aga sen kendini ne zannediyorsun? Gözünü seveyim, indir şunu.
Hadi atıştan sonra, atıştan sonra.
Bak ne atışı ya? Sen ne atışından bahsediyorsun? Aa!
Oy Aslan abi. Baba. Anam. Aslan abi, Aslan abi, Aslan abi.
Atış yaparken bağırırsan işte böyle olur, stupid.
Aslan abi.
Lan! Ne yaptın kayınbabama? Katil herif!
Ben bir şey yapmadım canım, topla çarpıştı. Çekil oradan, bir atış hakkım daha var.
İntikam!
Evet.
Aa, şaka şaka vallahi şaka. Aa!
Aferin damat. Bugünkü kahramanlığın beni çok duygulandırdı oğlum.
Keşke bir işe yarasaydı babacığım.
Merak etme, yaramıştır. Vites değiştir.
Tabii.
Bizim yalnız olmadığımı anladılar. Ne gülüyorsun lan manyak?
Ay babacığım çok komiksin.
Ay ben babaya gülünür mü hiç? Ayıp. Kusura bakma babacığım. Biliyorsun işte böyle bazen ayrı kaçıyor bana.
Evet, bunu ben de fark ettim. Ne yapacaksın işte damat. Üniversite konusunda ne düşünüyorsun?
Vallahi arada güzel kızlar oluyor tabii. Böyle parti falan.
Bunu demiyorum, sır. Ayben'in üniversite konusunda ne düşünüyorsun? Vitesi değiştir.
Tabii babacığım. Ha siz onu diyorsunuz. Ya vallahi gene kazanamayacak ama tabii kazanırsa gitsin. Yani sonuçta diploma diplomadır.
Böyle kıskanmaman hoşuma gitti yani. Nasıl diyeyim? Bu konuda güzel düşünüyorsun. Bu güzel düşüncen de beni daha iyi bir duyguya attı. Aferin, güzel, bravo. Başkası olsa göndermez biliyorsun okula. Kıskanır yani evlendikten sonra.
Ya bana kalırsa ben de göndermezdim de. Baştan söz vermiş bulundum babacığım.
Güzel. Bu konuda aynı düşünüyoruz. Bravo. Bravo, aferin.
Estağfurullah babacığım. Ne demek?
Ulan damat biraz da yalak olmasan aslında iyi çocuksun yani. Kanaat getirmeye başladım buna.
Estağfurullah babacığım, o sizin iyiliğiniz. Ah ah.
Ne güzel. Şu vitesi değiştir bakayım.
Tabii babacığım.
Sen benim yüzüme mi üfledin? Anlamadım ki.
Estağfurullah babacığım. Öyle şey yapar mıyım hiç?
Bu rüzgar, üfül üfül. Ne oluyor? Hayvan! Ha, kim açtı lan burayı? Hayvan! Yürü be, boşal, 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 boşal. Dur şuraya anahtarı al, anahtarı al. Ne oldu lan burada?
Ha?
Ya kurban olayım Necla teyze yani birkaç gün kullanacağım sonra getiririm, ne olacak canım yani. Aa.
Ah yavrum, Almanya'dan çocuklar arıyor bazen. Merak ederler şimdi.
Aman ne olacak canım, ev telefonuyla haberleşirsiniz. İlla cep telefonuyla mı haber vermek zorundasın yani? Ya bak Necla teyze, hayat memat meselesi diyorum yani. Çok acil diyorum, taze kan diyorum ya, lütfen anla artık beni yani.
Gerçi mayın tarlası da oynuyorum ama hadi al.
Ay, ay Allah razı olsun.
Ya kızım ne yapıyorsun? Parçalama cihazı.
Merak etme, parçalamıyorum. Telefona gerek yok, sadece kartı lazım bana. Ha bir de 333'te bakayım.
333.
333.
333.
Ha güzel güzel. Anlatacağım ben sana şimdi. <laughs> 333 Necla.
333.
Necla.
Necla.
Ha, oldu vallahi, tam süper. <laughs> Sağ olasın Necla teyze yani. Bu iyiliğini unutmayacağım.
Ya ulan arkadaş ben o dünkü karıyı nasıl kaçırdım ya?
He, çok seksi kadındı vallahi.
Ya aslan hıyarı olmasaydı ben ona gösterirdim seksi meksi ama olmadı işte.
Bir daha da öyle delisi zor düşer buralara, biliyorsun değil mi?
He ya, zannedersin ki dünyada nükleer savaş çıkmış da sonradan ben kalmışım gibi karı bana yazdı ya.
Kendine dalga geçebilmen de güzel bir şey ha.
Ben geçerim sen geçemezsin la tabii.
Anam! Mesaj geldi.
Sağ mı telefona mı?
Telefona.
Aa ver bakayım. Anam! Nasılsın bebişim diye ya.
Kim diyor?
Ne bileyim ben, kimliği belirsiz numara işte. Kesin o kadındır oğlum.
Bence de o kadındır. Çünkü dünya üzerinde sana bebişim diyebilecek başka bir kadın tanımıyorum.
He, arayayım da gelsin oğlum, yazık karıya. Ne yapmış bak, bana mesaj atmış. Yarı yoldan bırakayım, çağırmayayım mı şimdi? Hemen çağırayım da gelsin o zaman.
Ara ara. Selam da seni benden ha.
Eyvah! Arıyor vallahi şerefsiz.
Arar tabii. Zorla tahriş ettin adamcağızı.
Ay ne yapacağız Necla teyze?
Ben açayım istersen. Genç sesi de çıkarabiliyorum.
Yok yok, açma bence sen. Anlar bizim numara yaptığımızı. Ulan Kubat, bir bir fitil fitil burnundan getireceğim bana yaptıklarını. Bak al işte, al işte sustu. Hay içine mi doğdu hayvanatın anlamadım yani Necla teyze.
Ben hazırım. Göynek nerede?
Göynek, göynek burada Necla teyze. Narararım. <laughs>
Ya Rabbim sen beni affet Allah'ım.
Ay Allah niye affedecek? Yani bu yaptığımız sevap Necla teyze. Büyük bir sevap kazanıyorsun yani. Maşallah Necla teyze sende de yani. Öyle.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde ben aslan kralım, hep akıllı ol.